Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Manyağı kanalından Mert Can. Sizlerle birlikte paket açacağız. Ve paketlerden de çekilişinde yeni kadromu ve çekiliş hakkında son bilgileri vereceğim. İlk önce paket açmayla başlayalım. 7500'lük açacağım. Kaç tane açabilirsem. İlk Tony çıktı. 30. Çok kötü. Bakıyorum, sadece şu sözleşmeleri alacağım. Şunu hemen çabuk attırayım. Diğerleri hızlı. İlk paket çok kötü. Dediğim gibi paketler var ama coins olmadığı için mecbur normal paket açacağız. Belki şansa bir hızı varmış. Belki para eder. Çabuk açık arttırma yapalım. Şu sözleşmeleri alıyorum. Şunu da al. İkinci paketten de bir şey çıkmadı. Şu an 87 abone olduk. 100 abone de zaten şey yapacağım. Açıklayacağım ben. Taşımayı alıyorum. Kondisyon alıyorum. Bunları ne yapmam lazım? Evet, yeni öğeleri aslında. Transfer listesini hemen ben bir silim geliyorum. Evet, yer açtım, hemen devam ediyoruz. Evet, 100 abone de açıklayacağım ben videoyu. 150'den başlatılsın. Evet, diyorum. Diğer hızlı paketini açıyoruz. Yeni kadrom gerçekten zaten gördüğünüzde siz de anlayacaksınız. Dediğim gibi 100 abone de açıklayacağım ama ilk önce yeni kadroyu göstermek istiyorum. Ama öncesinde biriktirdiğim çok uzun bir video olmayacak. Şimdi hemen hızlı saat değil, çabuk açık arttırmayla bunları alıyorum. FIFA 16 oyun çekecektim videolarını ama maalesef çok kasıyor internetimden de dolayı.
Açık arttırmaya koyalım. Açmayı da alalım. Yanlış şey aldım. Yani hepsini hızlı sat. Son iki paket. İler çıktı. Bir şeyim yok. Sat gitsin bunu. Beklentim yok. Son pakete geçiyoruz. Evet, son paketimizden bakalım kim çıktı. Allen çıktı. Hızlı sat yapacağım. Sözleşmeleri alıyorum. Para etmez. Ve şimdi geldik videomuzun, yani bir paket daha açalım. Bu kız aldım. 26 ve 7 nadir oyuncu. Güzel paket. Belki umarım bundan güzel bir şey çıkar ya. En iyi öyle bu mu şimdi? Evet. Bernat, Diego. Bakıyorum Benatia çıkmış. Bunları satamıyorsun da. Kimse çıkmadı. Neyse. Bunu sat gitsin. Ve şimdi geldik yeni kadromuza. Geçiyorum. İşte yeni kadromuz. Geçenki kadrodan çok ama çok ama çok daha iyi bir kadro. Gördüğünüz gibi yedeklerdeki oyuncuları çok kullanmıyorum. Ama has kadro çok iyi. 4 kimyayla şey oynatıyorum. Di Maria oynatıyorum. Siz isterseniz Lacazette satarak Lewandowski buraya da Götze'yi alabilirsiniz. Dediğim gibi bu kadro çekilişte. Kanalıma bakarak ve abone olarak o videoyu da görebilirsiniz. Nasıl katılmak isterseniz. 100 abone olduğumda çekilişi çekeceğim. Ve isim bana ulaşacak. Yorumlarda Face adresini atacak. Ben de onunla konuşmaya. Takımı şöyle bir sayayım. Kalede Leno var. Boateng var. Şu Bundesliga kadrosu kurdu. Siz bunu satıp istediğiniz kadroyu kurabilirsiniz. En az 200K falan ediyor. Oyunun en iyi defanslarından ve Bundesliga'nın en iyi defansı Boateng. Diğeri de Naldo 73 koşuyor. Rodriguez, Alaba'ya param yetmedi. O 60 bin coins'le alabilirdim. Ama paket açmak istedim. Opare'de 89 koştuğu için defans 70, fiziği de 75. Pisçek falan çok yavaştı. O yüzden bunu aldım.
Defansif orta sahada Vidal var. 86 Vidal. En düşük şeyi 77. Yani siz öyle düşünün. Çok iyi bir kart. Sağ tarafta Douglas Costa 70, 75 şut olmasına rağmen 90 hızı var. Çok iyi bir kart. Solda zaten takımımızın en iyi oyuncusu Marco Reus var. Gördüğünüz gibi Marco Reus da yine pahalı bir oyuncu. Ofansif orta sahada Di Maria var. O da çok iyi. Lacazette'le uyum sağlasın diye aldım. Burada 95 hız, 81 şut ve 71 fiziği olan Aubameyang var. Bunu istediğiniz gibi belki Lacazette var tabii ki de. Lacazette'in informuna çok para verdim. Kartı da zaten mükemmel. 90 hız, 88 şut, 79 da fiziği var. Gerçekten mükemmel bir kart. İsterseniz bunu 50 bin, 60 bin, belki daha fazla coins'e satabilirsiniz. Ben bunu 30 bine mi ne aldım? Şu an bak 30 bin aldım. Gece 2-3 gibi aldım. Siz de oyuncu almak istiyorsanız geceleri alırsanız, özellikle hafta sonları çok daha ucuza gelir. Siz de biliyorsunuz zaten diğer çekiliş videosunu izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de kanalıma bakabilirsiniz. Dediğim gibi yeni kadromuz bu böyle. Çekilişte 100 abone olduğumuzda çekilişi yapacağım. Şimdi benden bu kadar. Hepinizi görüşürüz. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.